Bugün yine de dışarıdayız. Güzel bir bank buldum. Orada beraber dört tane efektif e, hareket yapacağız. <laughs> Başlıyoruz hemen. İlk hareketimiz için bankının kenara gelin. Ellerinizi şu şekilde koyun ve zıplayın. Başladık. Bir dakika. Soldan sağa. Korkuyorum pantolonum düşecek. <laughs> Mikrofon çok ağır. <laughs> Zıplıyoruz. Bir dakika. Çok eğlenceli oluyor. Kol, bacak, her şey çalışıyor. Yapın hadi. Şimdi yere iniyoruz. Dikkat edin yani aman aman temiz bir yer bulun kendinize. Bacakları kaldırdık ve yukarı doğru kaldırıyoruz kalçamızı. Ne kadar kaldırırsanız o kadar iyi oluyor. Burada kalça ve arka bacak çok çalışıyor. Kızlar hep öyle sıkı ince bacaklar istiyor ya. Burada işte beraber yapıyoruz. Yukarı, huh, nefes verdik, aldık aşağı inince veriyoruz. Ve dikkat edin yani bu kalça hakikaten ne kadar yukarı kaldırırsınız o kadar iyi oluyor. Bacak, kalçayı çalıştık. Şimdi karın. Onun için böyle banka oturdunuz, bacaklarınızı kaldırdınız ve ne yapacaksınız? Bir tanesiyle böyle aşağı inip yukarı geleceksiniz yine de. Önemli olan sırtınız düz ve karın kaslarınız sıkı. Hakikaten titremeye başlayacak, göreceksiniz. Bu çok güzel bir hareket çünkü aynı zamanda bacaklar yine de çalışıyor.
Hop. Çok zor gelirse biraz indirin onları. Öyle yaparsınız. Destek de alabilirsiniz ama güzel karın kaslarımız olsun en kısa zamanda dersiniz o zaman benim gibi zor şeklinde yapacaksınız. Yaz gelecek. Onu hep düşünün. Hakikaten full vücut e, antrenman yapıyoruz burada. Kol çalışıyoruz arkadaşlar. Arka kol daha doğrusu. Onun için ellerinizi koydunuz banka. Ondan sonra düz şeklinde poponuzla, tüm ağırlığınızla aşağı inip yukarı geliyorsunuz. Önemli olan bu. Siz kollarınızı böyle açmayın. Düz şeklinde sanki vücudunuza yapıştırdığınız gibi aşağı iniyorsunuz. Nefes alın ve verin. Gülümseyin. Burada bir sürü insan bana bakıyor. Herhalde şey düşünüyor. Of, ben de spor yapsaydım, yapsam. Siz yapıyorsunuz benimle beraber. Teşekkür ederim. Huh.